Ulusal Güvenlik Bakanlığı eski başkanı Dovrangeldy Bayramov, Selefi hapishanede öldü. Türkmenistan'ın kolluk kuvvetlerinden birindeki bir Türkmen News kaynağına göre, iki bin yirmi bir yazının sonunda eski Ulusal Güvenlik Bakanı Dovrangeldy Bayramov Ashgabat'ta on iki yıl hapis cezasına çarptırıldı. Hakkında hüküm giydiği makalelerin adı geçmiyor. Bazı haberlere göre Bayramov, Haziran iki bin on sekizde ciddi iş kusurları nedeniyle işten atıldıktan sonra bir süre Türkmenistan İçişleri Bakanlığı Pasaport Bölümünde çalıştı. Kaynak ayrıca, Cumhurbaşkanlığı Güvenlik Servisi'nin eski başkanı, iki bin sekiz iki bin on beş, ardından Ulusal Güvenlik Bakanı, iki bin on beş iki bin on altı olarak atanan Gayçeldi Kodzahaberdiyev'in iki bin yirmide gözaltında öldüğünü söyledi. İddiaya göre ölümünün kesin tarihi ve mahkum edildiği makaleler belirtilmemiştir. Kaynak, Kodzahaberdiyev'e önce on sekiz yıl hapis cezası verildiğini ancak daha sonra cezanın indirildiğini söyledi. Eski güvenlik görevlisi, Balkan Velayeti Aktaş köyünde kolluk kuvvetleri için bir koloniye nakledilmesini beklemeden Ovadandepe cezaevinde öldü. Kaynağa göre, önümüzdeki haftalarda Türkmenistan Başsavcılığında büyük bir tasfiye bekleniyor. Kaynak, son aylarda birkaç savcı girişimcilere, bankacılara ve devlete ait işletmelerin çalışanlarına karşı açık haraç almaktan mahkum edildi, dedi. Yasanın koruyucuları, gasp ile uğraştı ve ceza davasının kapatılması için büyük rüşvet talep etti. Ödeyemeyenler hüküm giydi. Turkmen News, yukarıdaki tüm bilgilerin belgesel kanıtını henüz elde edemedi. Türkmenistan'da kolluk kuvvetlerinde tasfiyelerin ve liderlerinin hapsedilmesinin düzenli olarak gerçekleştiğine dikkat edilmelidir. bir Ekim iki bin on dokuzda Turkmen News, tüm yetkilere sahip İçişleri Bakanı İskender Mulikov'un görevden alındığını duyurdu ve aynı günün akşamı devlet televizyonunda güvenlik şefinin istifası bildirildi. Yarım ay sonra, o ve Cumhurbaşkanı'nın güvenlik servisinin eski başkan yardımcısı Meylis Nobatov, uzun süreli hapis cezasına çarptırıldı, ancak kelepçeli tıraşlı güvenlik görevlileri daha sonra televizyonda gösterildi, sadece Aralık başında. Dovrangeldy Bayramov, iki bin on altı yılında Türkmen aktivist Gaspar Matalayev aleyhine açılan ceza davasında kilit rol oynadı. Hatırlatmak gerekirse iki Ekim'de Farab etrafından G. Matalayev'in, pazarda satılık koyun gibi insanlar kamyonun arkasında taşınıyordu, başlıklı bir fotoğraflı röportajını yayınlamıştık. İki gün sonra, Devlet Güvenlik Konseyi toplantısında, Gurbanguly Berdimuhamedow Bakanı, resmi görevlerin uygunsuz bir şekilde yerine getirilmesi, alt hizmetlerin faaliyetleri üzerindeki kontrolün zayıflaması nedeniyle azarladı. Eylemci daha sonra üç yıl hapis cezasına çarptırıldı.